Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili L G S canavarları. Bu videoda sizlere Türkiye'deki en iyi on lise hakkında bilgi vermek istiyorum. Sizler için ciddi bir araştırmaya girdik. Hem son yılların taban puanlarını, yani geçmişteki o sınava giren öğrencilerin tercih puanlarına göre, hem de tabii ki de okulların imkanlarına, içeriklerine göre güzel bir çalışma yaptık ve en iyi on liseyi sizler için oluşturduk. Bu videoyu çekmekteki en büyük amacımız aslında her zaman söylediğimiz şu hedef mevzusu var ya ve hep de bu size hedefleri anlatırken ne diyorduk? Bir tane mutlaka en üstte, en üst seviyede bir hedefiniz olsun. Oraya ulaşmak için çabalayalım. Ondan sonra ikinci, üçüncü hedeflerimiz elbette ki olacaktır ama maksimum düzeyde bir tane hedefimiz olsun diyorduk ya. İşte bu videoda sizlere bu hedefleri biraz somutlaştırmak istedim. Bu en iyi okulun neden en iyi olduğunu hadi gelin beraber inceleyelim. Evet, listenin ilk sırasında aslında malumunuz ilkokulumuz Galatasaray Lisesi. Bu zaten her yıl sizin de çokça fazla duyduğunuz taban puanı en yüksek olan L G S birincilerinin sıklıkla tercih ettiği okuldur. Yani giren öğrencilerin hemen hemen pek çoğunun L G S'de full yapan öğrenciler olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu okulun özellikleri nedir? Yani siz niye hedefleyemeyesiniz ki? Siz neden kazanamıyorsunuz bu okulu? Dolayısıyla bu okul hakkında da bilgiler vereyim. Bu okul bilinenin aksine aslında Galatasaray Lisesi bir Anadolu Lisesi'dir. dört artı bir yıl. Yani ne demek? bir yıl hazırlık okuyorsunuz, ardından dört yıl normal dokuzun on bir şeklinde devam ediyorsunuz. Okulun yine diğer okullardan önemli bir farkı hazırlık dilinin Fransızca olmasıdır. Bunun yanında ikinci yabancı dil olarak da tabii ki de İngilizce mevcut. Onun yanında İtalyanca gibi olanakların da sunulduğunu söyleyebiliriz. Tabii Galatasaray Lisesi deyince yani sadece iyi bir okula gitmiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda da ülkedeki en aslında marka diyebileceğimiz imtiyazlı bir okula gitmiş oluyorsunuz. E, çünkü Galatasaray Lisesi'nden hani mezun olunduktan sonra pek çok iş yerinde e, size kapıların ardına kadar açılacağını söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz bu okula zaten girmek oldukça zor olduğu için sizin peşinizden çok da güzel bir marka algısı geleceğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi okula girmek oldukça zor. Yani ya full yapacağız ya da maksimum bir yanlış. Bu şekilde bu okulu kazanabiliriz. Galatasaray Lisesi hakkında aslında çok da fazla konuşulacak bir şey olmadığını söyleyebilirim. Dipnot olarak şunu da söyleyelim. Galatasaray Lisesi'nden biliyorsunuz mezun olduğunda yine e, tuttuğunuz takım <laughs> hangisi bilmiyorum ama eğer Galatasaraylıysanız Galatasaray Spor Kulübü içerisinde de yine görev almanız, orada ilerlemeniz de daha kolay olacaktır diyor ve ikinci liseye hemen geçiyorum. İkinci lisemiz yine İstanbul'dan. Zaten hani şunu hemen belirtelim. Şu an anlatacağım liselerin pek çoğu İstanbul'da olacak. Çünkü İstanbul çok büyük bir metropol, çok fazla insan yaşıyor. Dolayısıyla da aslında diğer illere göre en fazla okulun da İstanbul'da olması çok normal. Fakat şunu söyleyebilirim. Sayacağım pek çok okulun zaten pansiyonu var. Yatılı olarak kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada hani bana çok uzak gelir, ben orayı e, şimdiden hiç düşünmeyeyim, hedefime koymayayım gibi sakın düşünmeyin.
E, lisede pansiyonda kalarak okumak da ayrı bir tecrübe kazandıracaktır sizlere. Ayrıca bu noktada en iyi on liseden bahsediyoruz. Yani bunlar için açıkçası farklı bir ilde kalmaya, pansiyonda kalmaya da değeceğini düşünüyorum. Hemen İstanbul Erkek Lisesi'nde anlatalım. Şimdi ikinci sıramızda İstanbul Erkek Lisesi bin sekiz yüz seksen dört senesinde e, kurulduğunu söyleyebiliriz. Yani o kadar eski, çeşitli isimler almış ama bin dokuz yüz yirmi üçten sonra artık adını bulmuş. Yani İstanbul Erkek Lisesi olarak. Bu okulla ilgili yine bilmeniz gereken en önemli bilgi şu şekilde. bin dokuz yüz elli yedi senesinde Türkiye ve Federal Almanya hükümetleri arasında bir anlaşma yapılıyor ve bu okulda farklı bir eğitim sistemine geçiliyor. Alman eğitmenler eşliğinde oluşturulan bir program artık yürütülmeye başlıyor. Yine bu okulda Galatasaray Lisesi gibi dört artı bir yıl diyebiliriz. Yani bir yıl hazırlık okuyorsunuz. Buradaki hazırlık dilinin de az önce söylediğim gibi Almanca olduğunu hemen belirtelim. Yani Almanca ağırlıklı göreceksiniz ve hatta daha da ötesinden bahsedelim. Türkçe okutulan genel kültür dersleri haricinde, işte Türk Dili Edebiyatı olsun, işte tarih dersleri vesaire olsun, onlar haricinde fen ve matematik branşlarında bu derslere giren öğretmenlerin yine yabancı uyruklu olduğunu söyleyelim ve bu derslerin de Almanca işlendiğini belirtelim. Dolayısıyla bu okula giderseniz eğer hazırlık yılında o ilk yıl Almancayı çok iyi halletmeniz gerekiyor ki ileride dediğim gibi fen ve matematik branşlarındaki dersleriniz Almanca olarak okutulacak. Zaten okuldaki öğretmen kadrosuna baktığınızda da öğretmenlerinizin yabancı olduğunu göreceksiniz. Evet, üçüncü okulumuz Ankara Fen Lisesi ve Türkiye'deki ilk açılan Fen Lisesi olma özelliğini taşıdığını hemen belirtmek istiyorum. Dolayısıyla köklü bir geçmişe de sahip. Şimdi fen liselerinin diğer lise türlerinin yanında şöyle bir artı özellikleri oluyor. Bilim ve teknoloji alanında oldukça fazla proje üretme üzerine e, gidiyorlar. Yani bu noktada öğrenciler hem destekleri çok fazla oluyor hem de zaten Milli Eğitim tarafından da beklenen aslında fen liselerinden bu. Yani bir şeyler üretilmesi, projeler vesaire üretilmesi. Dolayısıyla Ankara Fen Lisesi'nin de bu noktada iddialı bir okul olduğunu söyleyebiliriz. Ama onun dışında sanat ve edebiyat alanlarında da yine öğrencileri tabii ki de destekliyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki yıl Ankara Fen Lisesi'ne giderseniz sizlerin de bu şekilde çalışmalara katılacağını düşünüyorum. En azından aklınızda böyle e, ben proje üreteyim, işte e, TÜBİTAK çalışmalarında daha fazla yer almak istiyorum ya da ona benzer projelerde yer almak istiyorum diyorsanız Ankara Fen Lisesi'ni yine hedefleyebilirsiniz. Evet, sıradaki okulumuz İstanbul Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi. Şimdi bu okulu aslında ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çünkü diğer anlatacağım okulların arasında bence e, konum olarak en değerli konumda olunan yer olduğunu söyleyebilirim. İstanbul Boğazı'nın yanında, dibinde. Yani bir nevi yalıda e, ders göreceksiniz gibi söyleyebilirim. Hatta e, pek çok dizinin, filminde burada geçtiğinde e, zaten okulun resimlerini gördüğünüzde anlayacaksınız. Yine tabii ki de sadece manzarasının güzel olmasından bahsetmeyeceğiz. İçerik olarak da zaten e, ülkemizin dördüncü en iyi lisesi diyebileceğimiz bir konumda bir Anadolu Lisesi ve diğer Anadolu liselerinde anlattığım gibi burası da dört artı bir yıllık. Fakat burada diğer okullara nazaran yabancı dil İngilizce olarak veriliyor. Yani hazırlık sınıfında İngilizce ağırlıklı bir şekilde eğitim görüyorsunuz. Tabii İngilizcenin yanında Almanca dili üzerine de yine hazırlık okuma seçeneğiniz bulunuyor bu okulda. Onun dışında tabii ki de e, okulla ilgili çok da fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Tabii önceden erkek lisesiydi fakat şu an itibariyle yani bin dokuz yüz doksan ikiden beri hatta karma bir eğitim veriliyor. Yani sadece erkek öğrencilerin gittiği bir okul değil. E, dolayısıyla bu okulda yine özellikle de ders izlerken şöyle kafanızı sağ tarafa çevirdiğinizde o boğazı görmek gerçekten inanılmaz bir lüks olsa gerek. Tabii içerik olarak yine bilim ve teknoloji alanında oldukça üst düzey bir okul olduğunu söyleyebilirim. Ama aynı zamanda tabii sosyal alanlarda da sosyal imkanlarıyla da yine gelişmiş bir okulumuz. Zaten dediğim gibi bulunduğu konum itibariyle de okul çıkışlarında özellikle gezebileceğiniz, gidebileceğiniz oldukça fazla yer var ki zaten okul anında bile teneffüste Boğaz'a karşı yürüyüş yapabileceğiniz bir okuldan bahsediyoruz. Artı olarak yine İstanbul dışından bu okulu hayal eden, hedefleyen olursa da okulun pansiyonu olduğunu da belirtelim ve geçelim İzmir'e. Tabii ki de İzmir Fen Lisesi'nden bahsedeceğiz. Şimdi İzmir Fen Lisesi de yine o listeye beşinci sıradan giriyor. Ee, bu okulda yine köklü bir geçmişi olan Fen Lisesi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Ankara ve İstanbul'dan sonra açılan üçüncü Fen Lisesi olduğunu da belirtelim. Yani geçmişi bu şekilde. Üniversiteye öğrenci yerleştirme yüzdesi yüzde yetmiş beşin üstünde verilmiş ama yüzde yirmi beşlik kısmında şu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Bazı öğrenciler gerçekten İzmir Fen Lisesi'nde özellikle okuyan, orayı kazanan öğrenciler hedefi yüksek olabiliyor ve mezun olduğu sene sınava girdiğinde çok ufak puanlarla istediği bölümü ya da istediği üniversiteyi kaçırabiliyor. Dolayısıyla hani mezuna kalmak dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani bir sene sonra tekrar üniversite sınavına girmeyi tercih ediyorlar, istemediği bir yere gitmektense. Dolayısıyla olaya bu gözle bakmak gerekiyor. Yani yüzde yetmiş beşi aslında küçük görmeyelim. Çok ciddi şekilde projelerin hazırlandığını yine söyleyebiliriz. Bilim olimpiyatları noktasında da yine son derece özen gösterilen bir okul olduğunu da söyleyebiliriz. Ki zaten internet sitesini incelediğinizde de okula gelen madalyalar, başarılar vesaire bunlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Yine İzmir Fen Lisesi de bulunduğu konum itibariyle aslında İzmir'in e, önemli noktalarından biri. Evet, deniz manzarası yok ama pek çok öğrencinin hatta Ege Üniversitesi kampüsünün de e, içinde olan bir okuldur. Dolayısıyla e, yine okul çıkışlarında gezip e, dolaşabileceğiniz pek çok yer olduğunu da söyleyebilirim. En azından pek çok yere yakın olduğunu belirtebiliriz dedik ve diğer Fen Lisesi'ne geçiyoruz. O da neresi? İstanbul Atatürk Fen Lisesi. Daha önce söylediğim gibi İstanbul Atatürk Fen Lisesi Türkiye'de açılan ikinci Fen Lisesi. Dolayısıyla yine bu şekilde köklü bir geçmişe sahip olduğunu söyleyebiliriz. kırk dönümlük büyük bir arazi üzerine kurulmuş ve gerçekten tarihi bir binada eğitim verildiğini söyleyebiliriz. Hem erkek hem de kız pansiyonu bulunuyor bu okulun, yine il dışından gelecek arkadaşlar için Önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Geçmişi, tarihi tabii ki de yine başarılarla dolu. Üç bin beş yüz kadar mezun veren okulda bugüne kadar üniversiteye yerleştirme başarısıyla da yine hedeflenen liselerden biri. Yani pek çok öğrencinin tercihi olan bir lise. Yine pek çok uluslararası bilim ödülüne de imza atmış bir okulumuz. Dolayısıyla İstanbul'da bir fen lisesi hedefliyorsanız Atatürk Fen Lisesi'ne yine göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer okulumuz İstanbul Çapa Fen Lisesi. Geçmişinde Çapa Anadolu Öğretmen Lisesi olarak geçiyordu. Fakat öğretmen liseleri kapatılıp hepsi fen lisesine dönüştürüldü. Dolayısıyla Çapa'da bu okullarımızdan biri. Eskiden öğretmen lisesi olarak birinci okuldu aslında, onu söyleyebilirim. Şimdi de yine iddialı bir okul olduğunu söyleyebiliriz. Bunu niye söyledim? Çünkü okulun geçmişi oldukça uzun. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında eğitim öğretime başlamış. Dolayısıyla köklü okullar zaten genel olarak şunu söyleyebiliriz. Bir okulun kuruluş tarihi gerçekten başarısında önemli derecede etkili olabiliyor. Çünkü yerleşmiş bir kültürü oluyor. Yani bir başarı kültürü olur, bir hani öğretmen kültürü olur. Onu gelen değişen sistem ya da değişen öğretmenler, değişen müdürler bunu bozamıyor, değiştiremiyorlar. Dolayısıyla Çapa Fen Lisesi'nin de bu kültüre sahip bir okul olduğunu söyleyebiliriz. altı yüze yakın öğrenciye eğitim verilmekte ve tabii ki de buranın da kız ve erkek pansiyonu mevcut. Yine il dışından hedefleyecekler için konferans salonu olsun, kütüphanesi olsun, laboratuvarları olsun aslında diğer okullar gibi pek çok imkanlara sahip. Kapalı ve açık spor salonu her yerde bulamayabiliyorsunuz ama bu okul yine geniş de bir e, araziye kurulduğu için bu imkanlara da sahip olunabiliyor. Ee, özellikle fen lisesi hedefleyen arkadaşlarımızın düşünmesini tavsiye ediyorum. Fen liseleri genel olarak şunu da söyleyelim. dört yıllıktır biliyorsunuz. Hani ben bir an önce mezun olup üniversitede kendimi geliştirmek istiyorum diyen arkadaşlar için belki de dört artı bir yıllık sistem iyi olmayabilir. Yani ben hazırlık okumak istemiyorum diyenler için. Dolayısıyla o arkadaşlarımız hem ben hazırlık okumak istemiyorum ama aynı zamanda da çok başarılı bir okula gitmek istiyorum diyenler fen liselerini düşünebilirler. Yine o top noktadaki top class hedeflerimizden biri Çapa Fen Lisesi. Neden olmasın? Bir diğer okulumuz yine İstanbul'dan Cağaloğlu Anadolu Lisesi. Yine bu da oldukça köklü bir okul olduğunu söyleyebilirim. Zaten az önce de söylediğim gibi köklü okulların bu listeye girmesi çok daha kolay oluyor. Hatta okulun açılışı Sultan Abdülmecit tarafından yapılmış, o kadar köklü bir okul. Osmanlı'nın da yine ilk sivil lisesi olarak tarihe geçmiş yine köklü güzel bir okulumuz. bin dokuz yüz seksen üç senesinden beri de Cağaloğlu Anadolu Lisesi olarak eğitim veriyor. Erasmus programlarına devam edebiliyor öğrenciler burada. Erasmus nedir? E, yurt dışına bir süre, bir dönem ya da bir e, yıl boyunca gidip orada e, bu okula denk bir okulda eğitim görmektir aslında. Hani yurt dışına çıkma imkanı e, tanınıyor bu şekilde. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Diğer saydığım Anadolu liseleri gibi bu okulumuzun da dört artı bir yıllık olduğunu söyleyelim ve hazırlık olarak da Almanca verildiğini söyleyebiliriz. Bu noktada hemen şunu da söylemek istiyorum. Yani neden İngilizce değil, niye Almanca ya da Fransızca? Çünkü bu okula giren öğrencilerin pek çoğu zaten e, biliyorsunuz başarılı öğrenciler oluyor ki sizlerin de öyle olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla bu şekilde okulları lütfen hedeflemekten kaçınmayın.
E, ve bu öğrenciler de haliyle geçmiş yıllarında İngilizce temelini biraz daha yükseltmiş oluyorlar. Ya da İngilizceyi daha kolay halledilebilir şekilde görüyor bu sistemdeki okullarımız. Gerçekten de İngilizceyi şu an YouTube'da bile hani binlerce video bulabilirsiniz İngilizce eğitim üzerine. Dolayısıyla gideceğiniz okulun İngilizce dışında farklı bir dilde eğitim vermesi bence büyük bir avantaj. Dolayısıyla okul seçerken ben buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Fransızca olsun, Almanca olsun, hani bunları öğrenmek istediğinizde, yani öğrenmeye kalktığınızda o kadar İngilizce kadar rahat imkanlar ya da fırsatlar bulamayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde okullara bence farklı bir gözle bakın. Yine Cağaloğlu da bunlardan biri. Almanca hazırlığımız var. Yine TÜBİTAK olsun, olimpiyat çalışmaları olsun, buralarda büyük başarılara imza atmış ülkenin de en önemli okullarından biri olmayı devam ettiriyor, sürdürüyor. Dediğim gibi çok köklü bir okul. Üç büyük şehrimizin biraz dışına çıkalım ve nereye gidelim? Bursa'ya gidelim. Bursa Tofaş Fen Lisesi'nden bahsedeceğim. Şimdi bunu bahsetmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Ee, okullarınız, yani seçtiğiniz okullar be- belli bir kuruma bağlı ya da belli bir kurum tarafından kurulan ya da belli bir isim tarafından kurulan okullar olduğunda bu okulların imkanları açıkçası diğer okullara göre biraz fazla olabiliyor. Neden? Çünkü bu kurumlar, e, işte okulu kuran, mesela Tofaş'tan bahsediyorum. O kurumlar bu okullara destek veriyorlar. Yani maddi destek, özellikle ciddi anlamda destek verebiliyorlar. Ya da bu okuldan mezun olan öğrencilerin e, bu şekildeki kurumlarda, Tofaş gibi yerlerde iş bulma imkanı daha rahat, kolay oluyor. Aynı Galatasaray Lisesi'nde olduğu gibi. Galatasaray Spor Kulübü'nde bir yerlere gelmek istiyorsanız Galatasaray Lisesi'nden mezun olmanızın çok büyük avantajı olduğu gibi düşünebilirsiniz. Yine bu okulumuzda o şekilde Bursa Tofaş Fen Lisesi on yedi dersliği var. beş yüzün üzerinde de öğrenciye eğitim öğretim veriyor. Yine büyük bir alan, yaklaşık on sekiz dönümlük bir yerde kurulmuş, iki yüz kırk yatak kapasiteli öğrenci yurdu da mevcut. Dolayısıyla yine farklı illerden bu okulu tercih edebilirsiniz. Gerçekten okulun resimlerine baktığınızda modern bir dizayn olduğunu, hani geniş çaplı bir harcama yapılarak okulun oluşturulduğunu görebiliyorsunuz. Yine Erasmus noktasında öğrencilerine destek veren bir okulumuz. Dolayısıyla Bursa'da özellikle olan öğrencilerimiz ya da o çevrede ya da Bursa'ya gelmek isteyen öğrencilerimiz olursa Bursa Fen Lisesi ideal bir seçim olacağını düşünüyorum. Yine önemli liselerimizden biri. Bir sonraki lisemizde yine tekrar İstanbul'a geri döndük. Hüseyin Avni Sözen Lisesi. Bu okulu da yine e, Ferit Avni Sözen Vakfı'na bağlı olduğu için oradan e, desteklendiğini söyleyebiliriz. dört artı bir yıllık bir e, okulumuz ve İngilizce hazırlıkla eğitim yapıyor. Yine okulun yirmi dört dersli olduğunu belirtelim ve bunun yanında da gelişmiş özelliklere sahip e, robotik atölyesi olsun, proje toplantı odası olsun, fizik kimya laboratuvarları vesaire. Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'nde yine tercih edebilirsiniz ve on okulumuzu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi beş tane Anadolu Lisesi, beş tane de Fen Lisesi saydık.
E, hangisi size daha yakın olduğunu düşünüyorsanız açıkçası hedeflerken kafanızda o ben burayı öncelikle istiyorum dediğiniz okulları bu şekilde tercih edebilirsiniz. Herkes kendisini en iyi tanıyacaktır. Hani biz burada sadece artılarını eksilerini bir şekilde anlatabiliriz. Ama sana en uygun okulu tabii ki de en iyi sen bileceksin. Ee, ama kesinlikle şunu söyleyebilirim ki bu on okul ya da on beş yirmi siz çoğaltabilirsiniz. Kafanızda bir tane ilk başta da söylediğim gibi top noktada bir okul olmasını ben ısrarla e, tavsiye ediyorum. Çünkü o okulun hayaliyle çalışma motivasyonunuzu ciddi oranda artıracaksınız ve sadece hayal olmak değil bu aslında. Bu okulları kazanabilirsiniz. Sürekli şunu da düşünmeyi unutmayın lütfen. Bu okula giden öğrenciler de senin yaşadığın süreçten geçmiş öğrenciler. Yani hepsi e, özel okuldan mezun öğrenciler değil. Özel ders alan öğrenci değil. Sadece devlet okulundaki imkanlarla mezun olup da bu okullara giden öğrencilerimiz de var. Bu gerçeği lütfen aklınızdan çıkarmayın ve kesinlikle kendinizde bu özgüveni oluşturun yani. Bu okulu sen de kazanabilirsin ve ben eminim ki Temmuz ayında o sonuçlar açıklandığında L G S'den çıkacağız ya, Temmuz'da sonuçlar açıklanacak ve geleceksiniz bu videonun altına yazacaksınız. Hocam ben bunu hayal etmiştim ve kazandım şeklinde. Bu arada sizden yorumlarda da şunu istiyorum. Herkes e, lütfen yazsın. Bu on okuldan hangisini sen hedefliyorsun? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Yine bu şekilde istediğiniz içerikler olursa yine yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ve eğer değilseniz abone olarak bu okulları kazanmanızda sizlere yardımcı olduğumuz pek çok hem matematik videosu hem de rehberlik motivasyon videomuz var. Dolayısıyla onlardan da anında haberdar olabilirsiniz diyor ve bitiriyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.